Merhaba, adım Cem Mansur. Gedik Filarmoni Orkestrası'nın müzik direktörü olarak ikinci sezonumuza hazırlanırken size bir dizi videodan oluşan, adına isterseniz seminer diyebileceğimiz bir diziyle seslenmek istedim. Başlık olarak geçen akademik dönemde bir ders olarak gördüğümüz yaşamın müziğini yeniden benimseyelim diyorum. Yaşamın müziği olduğu kadar müziğin de yaşamı aslında. Bu videoların öğrenciler ve akademisyenler kadar holding çalışanlarının da ilgisini çekeceğini umuyorum. Yalnız ilgi çekmek değil, içinde olduğumuz oluşumların, burada üniversite, orkestra, genel olarak Gedik Sanat ve onu destekleyen holding ve vakfı kastediyorum. Bu oluşumların nasıl bir sinerji içinde çalıştığının farkında olmamız, müziğe yaşamın içinden çıkan bir olgu olarak nasıl yaklaştığımızı anlatmak niyetim. Yaşamın müziği sadece bir başlık değil. Konser salonlarının ve orkestraların çoğunlukla geçmişin güzelliklerinin sergilendiği birer müze olabildiği günümüzde, yaşayan bestecilerin ve özellikle genç Türk bestecilerin eserlerinin ilk seslendirilişine her orkestra konserimizde yer vermek ilkelerimizden biri. Bu konsepte kültürü yaşamak, kültürü yaratmak diyoruz. Yalnız orkestra konserlerinde değil, Gedik Sanat'ın dijital festivallerinde de son 4 yılda 100'den fazla yeni eserin ortaya çıkmasından söz ediyoruz. Bu bir çok sesli müzik yaşamımızın kurumsallaştığı Cumhuriyet tarihinde devlet olsun, özel kuruluşlar olsun hepsinin toplamından birkaç misli fazla. 4 yıl gibi kısa bir süre içinde başarılanlar bunlar. Geçmişi günümüze bağlayan klasikler tabii her zaman konserlerimizin merkezinde olmaya devam edecek. Bu anlamda klasik olandan ne anladığımızı da bugün biraz açmaya çalışacağım. Ancak yaptıklarımızı diğerlerinden ayıran en önemli özellik tabii yine yeni eserlerin ortaya çıkması ve onların ete kemiğe, yani bu anlamda sese bürünmesi. Yaşamın müziği derken bir yanda da müziğin yaşamı dememiz gerektiğini söylemiştim. Yeni eserlerde olduğu kadar klasiklerin de nasıl bir dünyada yaratıldıkları, nasıl bir çağdan ortaya çıktıkları, o çağa yön veren farklı sanat dalları, bilim, siyaset, coğrafya, tarih, felsefe ve inanç dünyasının aslında müziği nasıl şekillendirdiğine de değineceğiz. Müziğin bazen fikirler ve değerler dünyasında bazen öncü olduğunu, bazen de o değerleri yansıtan bir şey olduğunu da anlatmaya çalışacağım. Müzik gökten zembille inmiş bir şey değil. Sadece yaşamdan kaçmak, dinlenmek, avunmak, eğlenmek, dans etmek için de değil. Yaşamla yüzmek için aslında bir araç olduğunu. Kısacası Türkiye'deki eğitim sistemimizdeki yerin tam aksine yaşamın ta kendisi olduğunu anlatmak ve düşünmek için bir araç olduğunu anlatmak için buradayız. Bu müziğin vazgeçilmezliği konusunu biraz düşünelim derim.
Büyük bir meydana on binlerce, yüz binlerce insanı topladığınızı düşünün ve ey ahali, müzikle ilgili olarak klasik müzik falan olması gerekmiyor. Müziğin herhangi bir türüyle ilgili hiçbir ilişkim olmaz diyen kimse var mı derseniz. Müzik dinlemem, dans etmem, avunmam, bestelemem, mırıldanmam, buna işte metroda veya vapurda sıkılırken insanların parmağıyla veya ayağıyla ritim vurmasından da söz ediyorum. O da müzikle bir ilişki, ritimle bir ilişki. Ne bileyim işte mezarlıktan geçerken korkusunu bastırmak için ıslık çalmak veya duşta şarkı söylemek de bir şekilde müzikle bir ilişki. Müzikte hiçbir işim olmaz diyen insan sayısına bakarsanız, böyle bir soruyu soracak olursanız gerçekten sıfır veya sıfıra yakın bir sonuçla karşılaşacağınızdan eminim. O kadar insan arasında edebiyatta takip etmeyen, kitap okumayan hatta maalesef bizde fazlasıyla vardır. Tiyatroya gitmeyen, sergiye gitmeyen, ne bileyim ilim, bilim dünyasındaki gelişmeleri takip etmeyen onlarca, yüzlerce insan çıkacaktır. Ancak o kadar insan içinde müziğin bir türüyle bir şekilde bir ilişki ihtiyacını hissetmeyen neredeyse olmayacaktır. Bu aslında bizim çok iddialı bir laf olacak fakat bunu böyle anlattığımızda sanırım anlamlı gelecektir yine de. Müziğin insanlığın ortak paydası olduğundan söz ediyorum. Bu eğitim sistemimizde pekala olmazsa olur. Biraz hayatta süs gibi bize yaşatılan müziğin aslında hepimizin ortak meselesi olduğu ortaya çıkıyor. Bu gerçekten çok çarpıcı bir şey. Fakat klasik olan ne? Değişmeyen olan ne? Özellikle bu seminer dizisinde, bu video dizisinde çok sesli müziğin merceğinden dünyaya ve tarihe bakacağımız için bu klasik olan ne konusunda da biraz açmakta fayda var. Ve bu çok sesli müziğe neden genelde uygarlığın sesi diyoruz? Bunun arkasında ne gibi nedenler yatıyor? Onları biraz açmaya çalışıyorum bugün giriş olarak. Amaç burada yaşadıklarımız ve müzik ilişkisini daha dolu yaşamamız, yaşamamıza en güzel zenginliği ve derinliği getirecek olan şeye yabancı gözüyle bakmamamızı sağlamak. Burada size Wikipedia'yı açıp okuyabileceğiniz şeyler anlatmama gerek yok. Bunu kendi başınıza yapabilirsiniz. Bu seansların sonunda ama konserlere gidip bazı şeyleri merak edip kendinizi araştıracak merakı uyandırmak, müziği hayatınızda daha çok katmak amacımız. Bu videolar dizisi boyunca birkaç temel esere de biraz daha ayrıntılı olarak değinmeye çalışacağım. Fakat bugün giriş olarak birkaç kavramı tekrar açmak istiyorum. Müzik sonsuz bir derya. Hem bu dersi benim veriyor olmamın anlamı, hem de çok sesli müziğin evrensel cazibesiyle ilgili inandıklarımı göze alınca buna ayrı bir iki veya seansta yer vermeye çalışacağım bu evrensellik iddiası konusunda. Çok sesli müzik merciğinden tarihe bakacağız. Bu tarihsel perspektif içinde bugün müziğe oluşan temel kavramların nasıl bildiğimiz hale geldiklerini anlatmakta fayda var.
Neden çok seslilik? Ne gerek varmış ki? Nereden çıkmış? Tonlar, makamlar ki dünyanın tüm müzik kültürlerinde söyleyip çaldığım melodilerin iskeletini oluşturan şeyler bunlar. Batı müziğinde majör minör dediğimiz tonlar, Türk müziğinde veya farklı doğu müziklerinde yüzlerce makam veya Hint müziğinde yüzlerce raga nasıl ortaya çıkmış? Kim neden nasıl olacağına karar vermiş? Doğanın bize verdiği frekanslarla ve ritimlerle nasıl oynamış? Nasıl oynanmış? Ritim ve armoni kavramları için de öyle. Müziğin üç temel bileşeni olduğu konusunda anlaşalım önce. Melodi, yatay olarak zaman içinde akan ve bir müziği duyduğumuzda ilk aklımızda kalan şey değil mi? Melodi. Armoni çok karmaşık bir kavram aslında ama melodiye dikey olarak eşlik eden akorlar diyelim genel olarak. Ve ritim. Melodi, armoni, ritim. Bu üç bileşenin ve aslında çalgıların da bugün bilinen halleriyle 1450 yılından önce ortaya çıktığını söylemek yanlış olmaz. Bugün bir konsere gittiğimizde 1450 yani yaklaşık olarak Rönesans müziği öncesi ancak o döneme odaklanan ve o çalgıların o çağda oldukları şekilde onları çalmaya spesyalize olan grupların konserlerinde rastlarsınız 1450 öncesinde müziğine. Normal bir senfoni veya opera sezonunda değil. Yine de 1450 yılına kadar oluşan kavramlar ve sonraki çağlarda da aslında farklı ihtiyaçlara göre teknik açıdan gelişme ve değişme gösteren çalgıların bugün yazılan ve çalınan pop müziğinden en modern senfoniye kadar bir yelpazede kullanılanlar olduğunu söylemek mümkün. Ham maddemiz, melodi, armoni, ritim kavramları çok sesli müzik dünyasında ve 1450 yılında çalgılar yaklaşık olarak ham maddemiz hazır diyebiliriz. Klasik müzik diyoruz. Bununla neyi kastettiğimizi biraz açalım. Ben klasik tanımını aslında sevmiyorum. Biraz dışlayıcı olduğunu düşündüğüm için kısmen. Aslında bu başkalarının ön yargılarıyla ilgili bir şey, dışlayıcı olması. Müzik tarihinde klasik müzik dediğimiz zaman aslında müzik tarihinde belli bir dönemi anlatmaya çalışıyoruz. Bu dönem yaklaşık olarak 18. yüzyılın ikinci yarısı. Asıl konser içeriklerini oluşturan dönemler barok dediğimiz Bach, Handel, Vivaldi vesaire. Barok dediğimiz dönemden sonra ve 19. yüzyılın son üç çeyreği diyebileceğimiz romantik dönemden önce. Klasik dönem. Klasik müzik dememek için aslında internette yarışmalar bile açıldı. Kimse inandırıcı bir alternatif öneremedi bugüne kadar. Ben de kendime göre çok sesli evrensel müzik diye bir şey uydurdum. Çok sesli malum. Neden evrensel? Bu tartışmalı bir konu. Ve dünya kültürüne çok fazla Avrupalı bir eksenden bakmayı sevmeyen biri olmama rağmen bunu açmaya çalışacağım.
Klasik müzik yerine önerilen isimler arasında yazılı, yazılmış müzik diyenler oldu. Mesela olabilir. Yazılı olması bir usta çırak ilişkisi dışında kulaktan kulağa, kuşaktan kuşağa aktarılabilen ve ilk çalınışında orada olmayanların bile üzerine bir şey koyabileceği, taşınabilen bir gelenek olması. Yani notaya baktığımız zaman o eseri iyi kötü hayata geçirebilmek, yazılı, yazılmış müzik olması. Çok sesli evrensel batı kökenli müziği diğerlerinden ayıran şey bu yazılı olma kültürü bir yerde. Ama batı demişken köklerinin ne kadar eski bir dünyadan, Pers, Mısır, İslam, eski Yunan ve sonradan onu özümseyen Roma kültüründen olduğunu, çok sesliliğin ham maddesinin gökten zembille Avrupa'ya inmediğini bugün biraz konuşalım. Avrupa'nın en karanlık çağı, Orta Çağ'da bile müziğin ana malzemesinin oluşmakta olduğundan söz ettik. Tarihsel gelişme de bu müziği diğerlerinden ayıran bir özellik olabilir. Ama gelişmeyi burada aslında tırnak içinde kullanalım. Daha çok değişimden söz edelim. Çünkü tarih ilerledikçe mesela Bach, Mozart'tan daha geri değil tabii ki. Daha önce olmasına rağmen. Bu yüzden gelişim lafı yerine değişimi tercih ediyorum. Klasik müziğin çok sesli evrensel müzik gibi benim uydurduğum bir şey yerine daha pratik olmak adına klasik müzik diyelim, çok genel kavram olarak. Bugün en büyük pazarı Japonya. Dünyanın en pahalı, en iyi orkestralarını büyük paralar ödeyerek ülkelerine davet eden, streaming platformlarında ücretli olsun, ücretsiz olsun tüketilen müziğin en sık tıklandığı ve tüketildiği ülke ve orkestra sayısı olarak dünyaya ihraç ettiği kaliteli müzisyen sayısı açısından da gerçekten çok büyük bir pazar Japonya. Şimdi Japonya'ya baktığımız zaman aslında Türk insanına göre oldukça farklı kültürü benimsemiş olan, kültürü muhafaza etmiş diyelim bir ülke Japonya ve Avrupalılık anlamında bizden bile daha uzak görünen bir ülke. Görünüm olarak değil yalnız farklı kültürleri aslında kendi kültürlerinin genelde batılı kültüre uzaklığı açısından. Fakat buna rağmen Japonlar kendi kültürlerini çok dolu dolu yaşamalarına rağmen klasik müziği çok yoğun bir şekilde benimsemiş insanlar. Bir Japon insanı pekala geleneksel bir şekilde yere işte diz çöküp çay seremonisini yapıp geleneksel müziğini dinlerken bir taraftan da aynı akşam gidip kendi orkestrasından veya ithal ettiği Berlin Filarmoni Orkestrası'ndan bir Tchaikovsky senfonisini dinlemeyi bir kültürel çelişki olarak görmüyor. Her ikisini birlikte yaşamayı başarıyor. Bu da bence Türkiye'de aslında düşünmemiz gereken bu iki kültürü birbiriyle çakışan şeyler olarak değil, birbirini zenginleştiren ve tamamlayan şeyler olarak görmemiz.
Bize sonsuz faydalar getirecektir diye düşünüyorum. Şimdi Japonlar klasik müziği, Avrupa kökenli klasik müziği bu kadar benimsemişken, klasik müziğin diyelim en önemli kalelerinden biri Almanya'da, büyük bestecilerin birçoğunun ortaya çıktığı Almanya-Avusturya ekseninde bir insanın bir Japon gibi giyindiğini, sadece Japon müziği dinlediğini, Japon gibi inançlara sahip olduğunu, Japon yemeğinden başka bir şey yemediğini düşünürsek bunu biraz tuhaf karşılarız. Ancak Japon insanının Avrupa kökenli müziği benimsemesini tuhaf karşılamıyoruz. Bunun nedeni nedir? Evrensellik iddia biraz burada. Bu da bir takım insanlık değerlerinin tarih boyunca değişmeyen ve gelişerek bütün dünya kültürlerine ait olmaya çalıştığı, kendi için özendiği insanlık değerlerinin bir şekilde taşıyıcısı olarak görüyorum bu çok sesli evrensel müziği. Onu biraz açmakta fayda var. Bu çok sesli Avrupa kökenli evrensel iddiasında olduğum müziğin aslında özelliklerinden biri de aslında öteki olduğunu sandığımızdan beslenebilen, ondan bazen çalan, bazen ödünç alan veya sadece ondan esinlenen her türlü etkileşime açık olması bu müziği hayatında geleceğini birçok defa kurtarmış. Gerçekten bir takılma noktasında, bundan sonra ne yapılabilir ki dediği bir noktasında çok sesli klasik müziğin bir şekilde imdadına daha önce öteki olarak görünen, yabancı olarak görünen, onunla barışamayacak olarak görünen unsurlar kurtarmış. Zaten bir dahaki büyük adımın da batıdan geleceği diye bir garanti de yok. Bu videoların altında benim de sunumum boyunca işaret edeceğim bazı linkler, görseller ve videolar olacak. Bunları her videonun altında açıklama kısmında bulacaksınız. Bu ilk video ile ilgili olarak ama Gedik Sanat'ın YouTube kanalına bir göz atarsanız yaptıklarımız konusunda genel bir fikir sahibi olursunuz. İyi izlemeler ve çok sesli müziğin tarihinin yolculuğuna başlayacağımız bir dahaki videoda buluşmak üzere.